Seçilmişlerin neden hem iyi hem de tehlikeli olduğunu anlamak. İnsanlık tarihi boyunca farklı zamanlarda ve farklı topraklarda sıradan insanların ötesinde bir varlık ışığı taşıyan bireyler ortaya çıkmıştır. Onların varlığı çoğu zaman açıklanamayan bir ağırlık ve çekimle hissedilmiştir. Onlar seçilmişlerdir. İçlerinde yalnızca kendi arzularını değil, evrensel bir amacı, kaderin yüklediği daha büyük bir misyonu da taşırlar. Ancak seçilmişleri yalnızca iyilik ve fedakarlıkla tanımlamak büyük bir yanılgıdır. Çünkü onların içinde yalnızca saf ışık değil, aynı zamanda büyük bir karanlık da barınır. Bu karanlık doğru kullanıldığında dünyaları iyileştirebilir ama kontrolden çıktığında hiç kimsenin durduramayacağı bir yıkıma yol açabilir. Bu yazıda seçilmişlerin iç dünyasındaki bu ikiliyi keşfedecek, neden hem insanlığın umudu hem de en büyük tehdidi olduklarını anlayacağız. Hiçbir seçilmiş kolay yollardan geçmemiştir. Onların içlerindeki merhamet, konforun değil, acının ürünüdür. Daha çocuk yaşlarda hayal kırıklıkları, yalnızlıklar ve kayıplarla tanışırlar. Dünya acımasız yüzünü genç yaşta onlara gösterir. Fakat ilginç olan şudur, bu acı onları katılaştırmaz. Çoğu insanı acımasızlaştıran yaralar, seçilmişlerde tam tersi bir etki yapar. Onları daha da yumuşatır, derin bir empatiyle doldurur. Seçilmişler, diğer insanların hislerini adeta sezgisel bir düzeyde algılarlar. Bir bakıştan, bir sessizlikten, bir soluk alışından bile acıyı okuyabilirler. Onların şefkati, yüzeyde görülen nezaketten çok daha derin bir yerden gelir. Ruhlarının derinliklerinde yaşanmış acıların ve gözyaşlarının içinde yoğrulmuş gerçek bir iyilik vardır. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Acıyı bu kadar iyi bilen bir ruh, yıkımın gücünü de çok iyi bilir. Seçilmiş birinin nazik duruşunun ardında devasa bir güç saklıdır. Bu güç, fiziksel kuvvetten çok daha ötedir. Ruhsal bir direnç, keskin bir zeka ve muazzam bir duygusal dayanıklılık olarak kendini gösterir. Seçilmişler, yüzeyde sessiz sakin görünürken, içlerinde dünyayı yerinden oynatacak kadar büyük bir enerji taşırlar. Bu enerji rastgele kullanılmaz, disiplin ve bilgelikle kontrol altına alınmıştır. Çünkü seçilmiş bilir ki bu kudret serbest kalırsa hem iyileştirebilir hem de yok edebilir. Ne zaman bir seçilmiş ihanete uğrar, tehdit edilir ya da sevdiklerine zarar verilirse o zaman bu sessiz volkan patlar. Ve bu patlama sıradan bir öfke değil, adaletsizliğe meydan okuyan doğanın saf bir isyanı gibidir. Unutulmamalıdır ki bir seçilmişin gerçek gücü yalnızca savaşırken değil, gücünü kontrol edebildiği sürece var olur.
Seçilmişlerin bir diğer belirgin özelliği ise görünmeyeni görme yetenekleridir. Onlar sıradan gözlerin kaçırdığı işaretleri anlarlar. İnsanların sözlerinden çok sessizliklerini, bakışlarından çok niyetlerini okurlar. Bir seçilmiş, insanların maskelerinin arkasındaki gerçek duyguları, hatta bazen onların kendi bile farkında olmadığı karanlıkları sezebilir. Fakat bu yetenek aynı zamanda ağır bir lanettir. Çünkü bazen görmek, bilmekten daha acı vericidir. Bir ihaneti daha gerçekleşmeden hissetmek, samimiyetin arkasındaki sahtekarlığı görmek, ruhu derin yaralarla doldurur. İşte bu yüzden seçilmişe karşı entrikalar düzenlemek neredeyse imkansızdır. Çünkü onlar daha ilk fısıltıda gerçeğin kokusunu alır. Sadakat, seçilmişler için sıradan bir bağlılık duygusu değildir. Ruhlarının derinliklerinden gelen kutsal bir yemindir. Bir seçilmiş birine güvendiğinde yalnızca dostluk sunmaz, ruhunun bir parçasını verir. Bu bağlılık mutlak ve sarsılmazdır. Ancak bir kere ihanetle karşılaştıklarında tepkileri ani bir öfke patlaması değil, sessiz ve kesin bir kopuş olur. Bir kapı kapanır ve bir daha asla açılmaz. Çünkü seçilmiş için bir kez kırılan güven asla onarılamaz. İhanetin acısı ruhlarının derinliklerinde sonsuza dek yankılanır ve aynı zamanda seçilmişin ışığını kaybeden kişinin hayatında asla dolmayacak bir boşluk yaratır. Seçilmiş birinin sadakatini kaybetmek, bir insanın ömür boyu taşıyacağı derin bir pişmanlık olur. Seçilmişler yalnızca kendi kaderlerini değil, dokundukları her hayatı değiştirirler. Sözleri, varlıkları, hatta sessiz varoluşları bile insanların içindeki uykuda olan yetenekleri uyandırabilir. Bir seçilmişle karşılaşmak bir insanın tüm hayat yolculuğunu değiştirebilir. Ancak bu karşılaşmaya hazır olmayanlar için seçilmişin varlığı yıkıcı da olabilir. Çünkü seçilmişler gerçeği ortaya çıkarırlar. Ve herkes gerçeğin ağırlığını taşımaya hazır değildir. Bu yüzden onların etkisi bazen mucizevi bir şifa, bazen de acı verici bir uyanış olur. Her seçilmişin kalbinde sonsuz bir savaş sürer, ışıkla karanlık arasında. Onlar da tıpkı diğer insanlar gibi öfke, korku, kin gibi duygular hissederler. Ancak onları farklı kılan karanlıktan korkmamalarıdır. Karanlığı tanır, ona saygı duyar ve onu kontrol etmeyi öğrenirler. İçlerinde uyuyan bir ejderha vardır. Gerçek güçleri bu ejderhayı uyandırmadan dizginleyebilmelerindedir. Ancak eğer bir gün seçilmiş bu savaşmaktan vazgeçerse, karanlığa teslim olursa, dünya şimdiye dek tanık olmadığı bir güçle sarsılacaktır.
Seçilmişler kendi mutlulukları için yaşamazlar. Onları ileriye taşıyan, içlerinden hiç susmayan kutsal bir çağrıdır. Bu ses onları sıradan yaşamın rahatlığından uzak tutar. Güvenli limanlardan ayrılmaya, bilinmeze adım atmaya zorlar. Ve her seçilmiş bu sesi bastırmaya çalışsa da sonunda teslim olur. Çünkü bu ses onların gerçek kimliğinin ta kendisidir. Bir kere uyandıklarında artık geri dönüş yoktur. Seçilmiş bir ruh hedefini bulduğunda hiçbir engel onu durduramaz. O artık kader tarafından fırlatılmış bir oktur. Seçilmiş birinin öfkesi sıradan bir öfke patlaması değildir. Bu öfke adaletin ta kendisidir. Seçilmişin öfkesi kişisel intikamın değil, evrensel dengeyi sağlama isteğinin bir tezahürüdür. Bir kere harekete geçtiklerinde hiçbir yalvarış, hiçbir pişmanlık onları durduramaz. Onların öfkesi soğukkanlıdır, hesaplıdır ve amansızdır. Bu öfke, evrenin dengesini yeniden kurmak için doğrudan, acımasız ve kaçınılmaz bir şekilde hedefe ulaşır. Yalnızlık seçilmişlerin kaderidir. İsteseler de yalnız kalmaktan kurtulamazlar. Çünkü çok az insan onların ruh derinliklerini gerçekten anlayabilir. Seçilmişler yüzeysel sohbetlerle yetinemezler, küçük ilişkilerde boğulurlar. Bu yüzden doğayla, kitaplarla ve kendi iç dünyalarıyla daha derin bağlar kurarlar. Yalnızlık, onların hem en büyük zayıflığı hem de en büyük gücüdür. Çünkü yalnızlıkta kendi karanlıklarıyla yüzleşir, ışıklarını yeniden bulurlar. Ama yalnızlık da tehlikelidir. Çünkü sessizlik bazen en sağlam ruhları bile tüketebilir. Seçilmişlerin hepsi kaderlerinin zirvesine ulaşamaz. Bu yol dikenlidir. Pek azı ruhunu kirletmeden, gurura yenik düşmeden ya da korkuya kapılmadan sonuna kadar yürüyebilir. Ama bunu başarabilenler, onlar ölümlü insanın ötesine geçer ve yaşayan efsaneler haline gelir. Geride yalnızca yaptıkları işler değil, dokundukları ruhlarda yankılanan sonsuz bir ışık bırakırlar. Bu efsaneler zamanla dilden dile anlatılır. Ama gerçek efsaneler yalnızca kahramanlık masalları değildir. Onlar insan ruhunun en derin arketipleridir. Gerçek seçilmişler zamanın bile unutamadığı ustalardır. Ve şimdi eğer bu satırları okurken içinizde tarif edemediğiniz bir titreşim hissediyorsanız, belki de siz de o seçilmiş ruhlardansınız. Çünkü bu çağrı kelimelerden daha derin bir yerden gelir. Yıldızların şarkısında, rüzgarın fısıltısında, gece sessizliğinde yankılanır. Ve bu çağrıya kulak verenler dünyayı değiştirir. Şimdi size soruluyor, bu çağrıyı duyacak mısınız? Yoksa sessizce unutacak mısınız?
Eğer ruhunuz bu sözlere cevap verdiyse, bilin ki asla yalnız olmadınız. Şimdi ışığınızı paylaşmanın zamanı geldi. Kanalımıza abone olun. Bu mesajı paylaşarak başkalarına da kendi ışıklarını bulmaları için yardım edin. Yorum yapın, kalbinizdeki sesi özgür bırakın. Çünkü seçilmişlerin zamanı geldi ve dünya henüz farkında olmasa da sizi bekliyor.